C'est désormais le podcast de la station Chef Yani çok kahven elinde tutamayacaksın abi. Direkt videoya ben böyle giriyorum. Tamam. Burada görmüş olduğun elimdeki yani en hızlı erişebildiğim bıçakların hepsini toplayıp geldim. Ee, hangi amaçla hangi bıçak kullanılır gibi böyle beraber bir sohbet edeceğiz seninle. Okey. Hazırsan başlayalım o zaman. Hazırım başlayalım. Zombi podcast'i dinliyorsun. İstasyon şefiniz Tonguç ben. Evet. Bugün Esasında hani yerli çakı, kültürel çakı dedikleri bir modellerimiz var bizim, her ilin bir çakıcısı var. Mesela bu hmm. elimde görmüş olduğun bir serik çakısı, hmm. ee, neredeyse bir buçuk iki milimetre kalınlığında ee, ve şöyle söyleyeyim o kadar bence e, kötü bir çelikten yapılmış ki şuradaki çatlamaları görüyor musun? Hmm, evet. Aynen. Şeyden bahsedeceğim, böyle bir çakın olsa ne için kullanırdın abi? Vallahi bilmiyorum. en fazla domates falan keserdim <laughs> herhalde ya da salatalık falan olurdu. Ama paslanıyor geçeceğim. bir süre sonra. Ha o zaman <laughs> bilemedim ya. Bilemedim. <laughs> bilemedim. Yanıma bile almazdım açıkçası. Veya bununla doğada kaldım. Mesela hmm. bir birkaç odunla bir şeyler soymaya çalışsana bakalım. Deneyelim bakalım. İş görecek mi? Yani hiçbir şeyin yok yanında. Ha. Ve tamam. bu kaldı elinde. Okay. Gibi yani fazla sapı dayanmaz gibi mi hissediyorsun? Yani sonra? çok fazla veya kapanıp Esniyor, böyle. oynak gibi geldi biraz böyle. Hmm. Şimdi bu serik çakısı esasında bu ağız hmm. yapısından dolayı hmm. çok güzel kurban derisi yüzüyorlar. <laughs> Olabilir yani hiç o şeylere girmediğimiz için. Ama böyle ha, belki kullanımda. şu şu işleri falan yapabilirsin böyle. Bak hmm. ufak ufak işleri gördün mü? Şimdi yani ateş başlatmak için falan ateş. Gibi için. Evet. Bu tarz böyle ufak şeyde. Ya yani yapılır, yapılmaz değil ama ne kadar e, güvenilir onu bilemedim yani. Yani o zaman bu tarz sert işler yapmak için böyle bu incelik çok hmm. da uygun olmayacak. Hmm. Tamam, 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 geçelim abi. Hmm. İkinci çakımız ben takım elbise çakısı diyorum. E, paslanmaz çelik. Hmm. Meşhur Victorinox'umuz. Tamam. E, bu arkadaş yaklaşık 7 yıldır benimle. Can yoldaşım gibi bir şey oldu. Hmm. Abi bu çakı Survivor bir senaryoda 440B miydi A mıydı ne çeliği var bunun hmm. ve mukavemet olarak maksimumda çakı yapılabilen bir çelik cinsi olduğunu biliyorum. Yani çok kalınlığı değiştirmen gerekiyor büyütmek için bir sürü hmm. olayı var. Peki bu bir Survival senaryoda. Aklıma bir film geldi. 20, 27 saatti galiba. Ha, şey diyorsun. E, adamın kolu eli evet, sıkışıyordu. Evet. O bir sahne vardı. Böyle baktı. İsviçre çakısını bulmaya çalıştı. Biraz daha gerideydi. Az daha böyle geriye bir yere atsaydı bulacaktı hmm. falan. Şey demişti o zaman. O sahnede biliyorsunuz o sahneyi. Keşke bunu alsaymışım yanıma demişti. <laughs> yani orada belki ya bence olabilir. Ben her zaman e, Nox seviyorum. Hmm. Yani ama ee, küçük işler için uygun olabilir yani şeyden dolayı yani bıçağından dolayı ee, bir deneyelim Sırtı. bakalım yani Dene bunda bakalım bunda abi. ne kadar şey var az önceki iyiydi sanki bugünkü kurbanımız <laughs> evet. yani şey hissettiriyor olabilir böyle sanki biraz fazla abansan e, kabzesinden çıkacak gibi yani evet çok e, ağır e, işlere gelmez ama böyle dediğim gibi küçük küçük işleri falan yapabilirsin yani böyle kestin ettin falan. E... Zaten kolay körelen bir çeliği var bunun o yüzden Aha. Victorinox falan aynen. şey yapıyor ver abi bir de ben şey yapayım. Ha aynen. E, Bileleyici falan satıyor. Bakayım. Hı hı. Yok abi şuradan sanki evet, evet. kırılacak gibi. Yani maksimumda. da... Böyle çocuklarla gittin, hadi böyle bir şey keselim, alıştırmak evet. için gibi olabilir. Ama günlük kullanım için bence çok keyifli bir hı hı. çakı. Okey, geldik abi diğer çakıya. Bu da flip Joint olarak bilinen bir çakı. Hı hı. Ee, Strider Strider knives diye geçiyor. Bu yurt dışında çok meşhur aslında, titanyumdan yapıp satıyor herifler. Ama bu klon tabi. Evet. Tahta kale klonu. Gene <laughs> güzel ya. Şey... Yine bayağı kalın. Hatırlamıyorum ofiste ölçmüştüm de 3 milim 2,5 milim civarında hı hı. Bu mesela Hangi işlerde kullanırsın abi Bunu hangi Bunu bakıyorum sırtından dolayı pek Batonlama işine gelmez ama belki bu Böyle küçük daha ince Şeyleri batonlamak için belki kullanabilirsin Bunu yani, yani Şöyle hani bu şöyle, kadarcık aşmak. bir şeyde batonlamak ister yani işte, misin bilmiyorum işte yani Neyse hani gene bir soyma işlemi işlemi Yapar mısın bunu yaparsın Bakayım. Aynen yani gene diğer diğerlerinden biraz daha şey duruyor yani. Sağlam duruyor. Değil mi? Şeyden, kabzeden evet. çıkacak. E, daha, derin, gibi daha derin, daha derin efendim? Kabzeden çıkacakmış gibi hissettirmiyor. Hayır, hissettirmiyor mesela bir de. Mesela serik çakısı beni korkuttu. Tabii tabii o biraz e, tırstım onun açıkçası. Bu mesela daha derin kesilir atabiliyorsun buna. Daha güçlü bir hmm. şey var. Yapısı var. Tabi e, tabii diğerlerine göre e, bir tık daha iyi. ...mukavemet açısından da daha iyi bir hissiyat veriyor. Şey güzel. Ağırlığı da fena değil. Aynen. Ver abi. Ben de bir test edeyim. Aynen. <laughs> bu tahtanın da bizden çekeceği var. <laughs> Aynen. Bir tık körelmiş ama bu. Artık yılların getirdiği. Aynen. Hiç eylemedim daha. Hı hı. Ama... ...şey evet. E, Victorinox'a göre daha güvende hissettiriyor. Peki. Bu model... Ben Emre'ye özel ürettirdim. Hmm. Prepper modeli bu. Evet. Aslında günlük taşımaya uygun. Burada klipsini kırdım ben şimdi. Bunu değiştireceğiz de. <laughs> tamam. ee, şey taşımaya da uygun. Hani izci, scout, carry hmm. falan diyorlar ya işte hmm. istersen şöyle yan falan. Ve kılıfı da çok iyi yapmış abi. Bak şimdi. <laughs> Oo güzel. <laughs> Çıkabiliyor. Aha. Buna bakmanı istiyorum. Buna da kendi kanalımın adını kazıdım. Okey. Aa çok güzel. Bu da ağır işler için değil, ee, bu günlük kullanım için. Yaklaşık 3-3 e, buçuk -3 milim kalınlığında. Ele güzel oturuyor. Ele güzel oturuyor. Çok güzel evet. oturuyor. Şeyi güzel. Ee, ergonomisi çok güzel. İnce, Aynen. nazik. Ama bir taraftan da ağırlığı hissettiriyor yani sırtı falan da. Şey Aynen. En 690 bu. Evet. Yine ağır işler için değil. Ee, şöyle bir hesap yap, yani şu kalınlıktaki bir odunu Batonla sen ne batonlamasan ne gibi evet, evet. ama e, bir ateş yakmak için işte talaş çıkartmak için tabii, kullanılabilir. Aynen. Al abi ben aynısını bakalım. yine vereyim sana. Bir deneyelim bakalım. Hmm. O yoruyor olabilir sana başka bir şey vereyim. Al. Daha kalın verebilirim. <laughs> Al. Bu gerçi çürümüş. Aa bak bunu gördün mü daha daha Heh. kolay. Için. Bak bak için. Aynen aynen tamam abi. Dibinde bıraktığında ne diyorlardı o alev bir şeyi? Eee çöpü mü? Böyle kıvır kıvır yapıyorsun ya adı. Aa benim de gelmedi aklıma Lan, her şeyi <laughs> biliyoruz ama adı yok. Evet. Şu ateş başlatıcı hikayesi biliyorsun. Talaş talaş mı? Hayır şöyle yavaş yavaş indiriyorsun. Ha. Ve kıvır kıvır oluyor böyle. Tamam. Kıvırcık gibi dibinde birikiyor böyle. 3 4 tane yapıyorsun. Ha. Bu bununla daha iyi alıyorsun ama. Ee, şöyle bir şey, bence eldiven kullanmak daha e, şey olur. Çünkü... Vereyim mi? <laughs> ya, ya hayır, şimdi çok önemli değil. Şundan dolayı, yani şimdi basıyorsun ya, evet. basarken şuradaki tırtıklar biraz ha, ha. E, elime şey yapmaya başladı. Belki bir eldivenle daha şey olabilir orası. Mesela sana şeyi denetmedim abi. Ha, şu hikaye. Şunu mesela bununla oluyor. Evet. Çok olmadı gene. Dur, ha, tamam. Oluyor. Ha. E, i̇şin ilginç yanı mesela çok güzel bir bıçak markası daha var. E, bu Skandi ağız yapıyor. Neydi abi adı? Morak. Morak mesela. He. Morak Niv'le olmuyor bu. Çünkü Aa. kenarları yuvarlatılmış bazı modellerinin. Keskin kenar olması gerekiyor. Mesela bununla da olmayabilir. Bak. Okay. Yumuşak kenarlar. Ha bir de öyle şeyler, detaylar var Tabii. işte. Bak bu da bu da yumuşakımsı biraz. Bununla Aha. olmuyor. Al abi onunla yap. Sırtıyla yapacağım. Sırtıyla tabii. Uh -huh. Oha. O çok ya. iyi. Okey. Hmm. <laughs> mi <yemişim>. şu <laughs> <laughs> tamam tamam. E, çok iyi. Ya yani dediğim gibi zaten e, bence şimdi burada hani çekim e, dolayısıyla ama e, şey yaparken bu tür tür işleri yaparken mutlaka bir eldiven falan kullanmak gerekiyor yani. Abi Küçük. vereyim ben sana eldiven. <laughs> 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 çok önemli değil ya şu an. <laughs> yok yok şu an çok önemli değil. İş eldiveni bile. Aya şeyden dolayı mesela. İş hani, Ya yani günlük kullanım için bu da ben ağır işler için. Şöyle şey söyleyeyim bu bu çok yeterli abi çok güzel. Yani e, şeyi de güzel. Ergonomisi dediğim gibi güzel. Çok ağır bir işe girmeyeceksen bu okey yani hmm. bu bu işi yapacaksan okey bu. Tamam bununla her yere gidebilirsin yanında da taşıyabilirsin. Aynı şey gibi hani multitool'u nasıl yanında taşıyorsun ha. onun gibi böyle hafif. Peki sana yine bir özel tasarım bıçak göstereceğim. Hmm. Bu da izci bıçağı adı da zaten Scout diye geçiyor. Al kılıfından hmm. bunu sen çıkar. Nasıl hissettiriyor? Bir senden hmm. duyalım. Hmm. Hmm. Bu Yine ağır işler için değil ama 4,5-5 milim civarında bir kalınlığı var. Hı hı. E, bu tamamen çocukların da kadınların da kullanabileceği şekilde ince kabze olarak tasarlanmış ve her ele oturması için böyle bir yay şeklinde hı, güzel şeyi var. Güzel güzel evet. Yine izcilikte veya işte kampçılıkta doğada birçok işte kullanılabilen bir bıçak. Ağır işler için değil ama dediğim gibi bu tarz basit. Artı yemek yapma artı <laughs> şey çok değiştiriyormuş abi. Şu bölgenin uzunluğu mesela senin bir e, av mı temizleyeceksin yemek mi yapacaksın yoksa atıyorum onu bir balta gibi mi kullanacaksın çok değiştiriyor. Mesela <laughs> bunu bir balta gibi kullanamıyorsun. Şu ağzı bu kadar uzun flat bölgesi uzun olduğu için. Hmm, anladım. Hmm. Ama şey sonsuz bilgi var bıçaklarda. Hepsinde Hepsinin belli başlı şey kullanım alanları var. Ona evet. göre yapıyorlar demek ya. Değişik, enteresan bir şey. Hı -hı. Bir deneyelim bakalım. Dene yani. abi, hadi, hadi onu da hadi bir deneyelim. <gülüyor> <gülüyor> o da eksik kalmasın. Aha bu bir öncekinden daha şey rahat. Öyle Neden tahmin et? Neden daha rahat? <laughs> ee, az önceki söylediğim bilgiyle alakalı olabilir mi? Evet. Muhtemelen onunla alakalı. Şuradaki. Şu. Evet. Hem bu mesafesi, flat Aha. mesafesi, evet. artı kalınlık. Evet. O kalınlık ona daha iyi güç basmada evet. fayda sağlıyor. Yani bunu şu an biraz sallamış olabilirim ama hissettirdiği o oluyor. Hı hı. Bu küçük şeydeki gibi yani böyle kırılacak gibi hissettirmiyor da. Lan ne kadar zorlayabilirim ki diyorsun ama bunu eline aldığında evet o daha daha, daha güzel yapışıyor kütüğün üzerine bu tamam ya bizim evet. olayımız zaten şey abi e, hissiyatla alakalı ya da hmm. ne kadar senin verimli kullanabildiğinle alakalı. Kimisi için bu abi darı evet. böyle basarım. Çünkü çok subjektif. Kimisi de onunla basarım. Der. Tabii Al an anatomi meselesi işte farklı herkesin anatomisi farklı. Bakalım. Tamam Aynen. bu da bu da, evet bu da şey yaptığımız gibi. Gayet güzel abi. Evet. Şimdi... Onu ben alayım. He al. E şimdi sırada bu var. Bu aslında ağır iş bıçağına, ağır hizmet bıçağına girer mi bilmiyorum. Güvenç abi gönderdi bunu Wolf Track Outdoor'dan. Daha çok bushcraft e, tadında. E, deri kılıfları çok sevmiyorum böyle sokarken çıkartırken Hı -hı. şey gibi kesecekmiş gibi. Şöyle bir şey buldum abi. Sırtına sürterek çıkartıyorum, sırtına Hı -hı. sürterek sokuyorum. Bilmiyorum siz de böyle bir kullanıyor musunuz deri kılıf? Yok ben hiç kullanmıyorum. Ee, şunlar güzel bunları ben de seviyorum. Şu, evet şu kılıf şeklini bu çok güzel. İşçiliğin yani. kendini evet. gösterdiği yer abi. O evet aslında. evet kesinlikle çok belli zaten. Şey. Abi buna geçelim o zaman. Hı -hı. Bu dediğim gibi e, Bushcraft tadında parlak yüzey. Bu da en 690. 4-4.5 milim kalınlığında. Okay. Yine full tank. O da full tank. Bu Hı -hı. da full tank. Eee bir de bunu test et bakalım. Tamam. Ver abi. Bakalım şöyle. Bununla kampa gittik biz mesela. Ben şeyi bilmiyordum hani böyle soğanı atıyorlar falan lap diye saplanıyor ya soğan <laughs> Abi meğerse ne atarsan at saplanıyormuş. <laughs> Başladık işte. Haktan abi var. Recep diye bir arkadaş var. Bak bunu diyorum işte abi. Bunu odunun başından alıyorlar Aha. tamam mı yavaş yavaş sığra sıyra sığra sığra dibine kadar getiriyorlar ha. dibine kadar getiriyorlar mesela daha kısa tahtalarda daha uygun olur Belki de bak güzel yaptı bu, Hı -hı. bu güzel Evet ama e, şey e, nasıl söyleyeyim y yandan devam et mesela ba ergonomisi ha. bana öbür öbürküler gibi hissettirmedi açıkçası yani bilmiyorum belki evet. şey tutuş kavrayış ya da Şuradaki hikaye bilemedim Hı -hı. Biraz, belki de oradaki tırtıkların ince biraz. Eee ince. Galiba oradaki tırtıkların olayı şey olabilir. E, elinin şu ileriye doğru kaymaması hikayesi. Evet. Yani çünkü bu bunda şöyle bir şey oluyor. Kay şöyle şuraya ha, doğru gitmeye başladı. Anladım. Oradaki tırtık muhtemelen o işe yarıyordur. Ya tahmin ediyorum. Ya bununla ama evet bununla güzel açıyorsun mesela bak. Bu da güzel kamp da. Tekrar. Güzel ama dediğim gibi işte o... Kalentraş gibi <laughs> Aynen. O kavrama işi onda bir tık daha şey geldi hmm. bana. Yoksa bu da çok güzel bıçak evet. Ver abi bir de ben deneyeyim bakayım. <laughs> Bununla mı yapacaksın? Başkasıyla mı yapacaksın? Yani şöyle... Aynen. Evet. Yani güzel. Bak devam edebiliyor. Evet evet. Yani zaten olayı bu şeyle alakalı. <laughs> şeyle alakalı olabilir mi o? Evet Bak şuradaki şu mesafe var ya, bu mesafeyle hmm. alakalı olabilir mi? Şuradaki. Aslında mi? bu mesafe ne kadar uzarsa daha iyi soyuyor diye biliyorum yani. Hmm. E, o yüzden mesela şeyleri Bushcraft olayında doğada çok seviyorlar e, morak Yani bu bıçak abi e, yani bunu zaten ben birazcık daha kullanıp Eşime hediye edeceğim. Ya şunlardan birini versene ya evdeki. <laughs> mutfakta kullanayım dedi. <laughs> Tam bu Tam gibi çıkıyor evet. Yani keskinliğini de korur. Okey bundan da geçtim. Abi geldik <laughs> Evet. ağır hizmete. <laughs> Heh. Birincisi şu bıçak bir senedir bende ve yani dağ taşa her yere vurdum. <laughs> bir elini al abi ne hissettiriyor? <laughs> bu ağır hmm. hizmet bıçağı. Bu ağır. tarz. Yani zaten kendisi evet. de ağır biraz. Ne hissettiriyor? Yani şöyle düşündüm, şunları falan bile batonlayıp kırabilirim falan diye düşündüm Aynen. yani. Şimdi abi, bu e, demin bir sürü bıçak baktık. Evet. Şunun arasındaki mevzuyu askeri yapan nokta neresi? Askeri yapan nokta noktanın ee, bana kalırsa tasarım. Şuradaki şu ip bağlama hikayeleri falan şuralar tamam. olabilir. Mızrağı çevirebilirsin. Aynen okay. o hikaye olabilir. Şu sırtındaki tırtıklı bölge olabilir. Aynen bir domuzla kavgaya tutuştun evet. domuzdan geri çekerken kolay çıkarsın. diye. Aynen diyor. şurada yivleri falan var gibi geldi bana biraz Şurada şu hikaye biraz değişik. Orası da jilet gibi bu arada. Evet <laughs> bayağı <Bu gülüyor> bayağı baya şey. Abi çok basit hadi söyle neresi askeri? Kabzası mı? Hayır. Ne, şu mu? Boyalı abi ya. Ha, ha şey diyorsun sen. Aa doğru evet. Hiç parlamıyor. Parlamayacaksın ama tamam, <laughs> tamam okey. Tasarım da fütüristik bu arada. Tabii. Yani çok fütüristik bir tasarım var. Bu ta Tanto diyorlar ama bu aslında Tanto değil. Tanto'nun açısı ucunda farklı oluyor. Hatta bununla ilk evet. tanıtım videosu yaptığımızda inceleme videosu Tanto falan demiştik. Evet. Oradan da taşlandık. Aha. Yok ama şey mesela hani bir herhangi bir Işık ya da güneş falan vurmasın onun gibi parlama o baya ben buradayım, bu, falan ben buradayım, der. buradayım evet. diyor abi ve patlatıyor seni aynen patlatır ama bu dediğin gibi evet koyu Sana <laughs> her bir... şeye baktım rengini <laughs> ben bilerek <laughs> evet öyle bir şey bildim. al abi mesela abi. al bunu da sen şunu da vura vura kırabilir miyiz? dene abi? var baya bilgin <laughs> aldı gitti yani bak şurayı da alalım mesela al işte bunun olayı bu abi. Evet, aynen. Yani onu şunla yapamaz. Yok, Bak olmaz. bu da güzel bıçak. Hı hı. bu şunla yapamaz. Belki şunla yapabilirsin. Hı Ama bir şey söyleyeceğim. Bunda da öyle çok şey olayına bilmiyorum girecek. Bu soyma mevzusu çok işte. değil Çok iyi. Evet. Bu bu bayağı vurkır falan hikayesi Aynen. ya. Şöyle. Abi, abi Böyle. şöyle mesela askeri bıçaklarda sertlik derecesi eskiden 56'ya kadar düşüyormuş. Çünkü Cephede adam süngüye takıyor tamam mı, Hı -hı. yanlış bir yere vuruyor, çat, kırılıyor ve ölüyorlarmış. Ee, bıçak kırılsın mı yoksa yamulsun mu? Eğer bıçak yamulursa köreliyor, kırılırsa ya da kırılacak kadar sert yapabilirsen bu sefer keskin oluyor. Ama günümüzün Hı -hı. askeri doktrininde daha çok keskin kalan bıçaklar tercih ediliyormuş Hı -hı. ve o yüzden bunu 59 derece olarak üretiyor Emre. Öyle bir durum. Neyse, zaten bir tane daha ağır hizmet bıçağı vereceğim. Bunun üzerinde de geri kalanları söylerim. Al abi. Alalım bakalım bundan. Hmm. <laughs> bu da biraz, <laughs> bu biraz klasiğe benziyor değil mi? Yani klasik kama gibi mi? İyi. Yani bu şey, bu AR-15 tüfeklerine falan takıyorlardı <laughs> Vietnam'da. <gülüyor> bu mesela şey, full tank diye geçmiyor. Bunun şuraya kadar bir metal parçası geliyor, bıçağın Aha. devamı. Şu evet. alt dibi vidalı abi. Evet. Yani sen kabize tahtadan bir zarar gördü diyelim kabize. Yeni kabizeyi çok rahatlıkla takabiliyorsun. Şu ha. parça arkadan çıkabiliyor. Hı -hı. Ee, bu Jungle Warrior denilen bir bıçak. Ee, şöyle bir durum var. Burası açık değil arkadaşlar. Ya yani yasadışı masadışı demeyin. Ee, bu tamamen evet dediğin gibi klasik bir tasarım. Hı -hı. Şöyle baktığımda şu ikisinin hissiyatı olarak şu evet daha elden kaymaz gibi hissettiriyor. Ama bu çok güzel oturuyor. Yani cuk diye oturuyor. Hı. Ve dediğim gibi mesela şurası dediğim gibi bir domuzla kavga ettiğinde domuzun içinden geçip gitmesin diye ama bu daha verimli. Hı hı. Ama şöyle bir şey var. Onun tarzı benim daha çok hoşuma gitti. Hı. Sen fütüristiksin. Evet biraz o tarz ya da bir ergonomi falan daha daha iyi hissettim o bıçakta. Daha güvenli hissettim. Bilmiyorum tabii bu şey biraz bireysel herhalde. Yo e, aynen. Benim de tercihim bundan yana. Hı -hı. Ve bak abi bir seneden beri boyasını attıramadık. Hı. E, şimdi buna dair ne diyecektim? Ha şu mevzuyu diyecektim abi. Sertlik mevzusu ve aslında seçilen çelikler. Hı -hı. Şimdi N690 en iyi çelik mi? değil. Geçen bir arkadaş yorum yazmış. İşte böyle meteoroloji sıkıştırma çelikler falan var. en 390 mı? m 390 mı ne? Hı hı. Bundan çok daha iyi. Ama fiyatı 2-2,5 iki, hı hı. Iki katı. Hı. Yani Türkiye gibi bir yerde sadece verimliliğe odaklanabiliyorsun. Hı hı. Ve her çeliğin mukavim olduğu bazı boyutlarda bazı kalınlıklar var. Hı. Yani misal işte 420-440 420 miydi? HC ya da 440 AB çelikler mesela. Bunların yapabileceğin maksimum boyutları belli. Veya magna kat var hatırlarsan şeyde. Lederman'da. Hı hı, evet. Daha Türkiye'ye gelmedi onun parçaları, hı hı. plakaları. Hı hı. Millet o gelse de böyle büyük bıçak yapsak diye bekliyor ama büyük bıçağı kaldıramayacak kır, kırılganlıkta mesela. Hı. Anladım. Mesela bu da aslında e, bunu güçlü kılansa 5.7 mm kalınlığında olduğu için onu onu da bir versene. Onu evet. şu, da bakayım. Şimdi bak benim buradan e, hissettiğim şöyle, bunun ağırlık noktası biraz arkaya doğru gelmiş. Yani şu hmm. tarafta biraz hissediyorum ağırlık. Bunun ağırlık noktasında da biraz önde. Bunda e, sanki bu vurdu, kırdı işlerini biraz daha rahat yapabilirsin. Önde olduğu önde için, olduğu için biraz daha rahat yapabilirsin gibi geldi bana. Öyle hissettim. Zaten şeyi de gördüm evet. daha kolay kırıldı. Bir de bunda bir deneyelim bakalım beraber. Ama e, onun aslında kabzenin içindeki metal bundan daha ince olması lazım. Hı. -hı. Evet, muhtemelen öyledir. Yani şey içinden geçişi. Ya yani önde senin. daha ağırlık olması lazım ama yani e, bilmiyorum belki de şeyden e, tutuş ve ergonomisiyle alakalı. Bak şey biraz daha şurada duruyor şu bölgede duruyor ağırlık kısmı sanki. Hmm. Ona ona nazaran bir bakalım. Ya bence e, onun şeyi nasıl söyleyeyim? Ağırlık kısmı daha vurmaya, vurma açmaya daha kolay yapılıyor gibi. Bir de bununla, bir dene bak. Ya şöyle bir durum var. Ağır hizmet bıçağı mevzusun şöyle açıklayayım. Hmm. Şimdi doğadasın veya askersin abi dağın başındasın Hı -hı. yeri gelecek e, siper kazman gerekecek Hı -hı. bunu kazma gibi de kullanıyorsun evet. bunu şey gibi de kullanıyorsun işte kürek niyetine de kullanıyorsun. Kah savunma veya askeri anlamda saldırı için de kullanıyorsun Evet. o yüzden bununla biz domates de soyduk abi yemek de yaptık bununla değil tabii Hı -hı. <laughs> şununla yaptık da Hı -hı. yapılıyor. Yapılmaz Hangisiyle değil. daha rahat? Ettiniz? Dur şunu da bir deneyeyim. Ne yapıyor onlar? Yani şöyle. Bunu bakayım bir daha. Daha. daha şey yani tutuşu falan çok iyi de. Buna daha fazla güç uygulayabildiğim o, gibi. Evet. Ama bu da mesela şöyle bir güzellik var. Şu şurayı tutuyor ya. Hı -hı, hı -hı. Böyle Elimin kaymasını engelliyor gibi. Evet. Bak ya, oradan aha, aha. şu şekil. O elimi daha güvende hissettirdi. Anladım. Gibi. Ben Ama de bunu rahat içinde... ettim mesela. Bunu da biraz daha rahat ettim ben. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> <gülüyor> Budur abi. Evet güzel. Bunu alıyoruz. Hmm. yak abi yak abi bunu burada da yapmamak lazım da aslında <gülüyor> <gülüyor> yalnız o kadar bak bunu sürttüm parçaladım ettim hmm. boyayı attıramadım evet. o yüzden iş başa düştüğünde her şeyimi kaybettiğimde tek güveneceğim şey bu olur abi <laughs> evet ya ben ama çok netim yani o konuda aralarında en yani bu ağır hizmet olarak bu benim çok hoşuma gitti. İyi bakalım katıldığın için teşekkür ederim. Bugünlük ederim. bu olsun. Hep atış Aha. videosu çekiyorduk beraber. Bir kere uçak videosu çekiyorduk. Aynen güzel oldu değişik oldu. İyi bakalım hoşçakal. Görüşürüz.